Sayın Tutdere.
Sayın Başkan, Adıyaman merkeze sadece 26 kilometre mesafede olan Kömür beldemizde 2 gündür halk tedirgin bir şekilde ayakta. Beldemizin Serintepe mahallesi sınırları içerisinde ve yerleşim yerlerine çok yakın bir noktada mermer ocağı açılmasına ilişkin çalışmalara güvenlik güçleriyle birlikte başlanılmıştır. Kömür halkı bu bölgede mermer ocağının açılmasını istemiyor. Halk doğasına ve merasına sahip çıkıyor. Buradan doğasına ve merasına sahip çıkan Kömür halkını selamlıyorum. Çalışmalar nedeniyle ileride doğacak telafisi imkansız zararların önlenmesi amacıyla kömürde merayı, doğayı tahrip edecek, kömürün kadim çeşmesi olan çeşmeyi kurutacak çalışmaların derhal durdurulması gerekiyor. Buradan iktidara ve Adıyaman Valiliğine açıkça çağrıda bulunuyorum. İmar sınırları içerisinde bulunan imar izni ve nazım imar izinleri bulunmayan bu çalışmaların derhal durdurulmasını talep ediyoruz. Halkı fazla mağdur etmeyin diyor.